Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni fotoğraflar geldi. Arkadaşlar işte sizler için Neslihan Atagül'ün yepyeni fotoğraflarını sizler için videoda düzenledim ve kanalımda sizlerin beğenisine sunuyorum. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.